Ya. <clears throat> Sosyetik olamayabilirim indim dağdan mağaradan ama kalite farkı. Arada bir kabalık yaparım kalabalıklara yardım eder bana rap dilim elimdekinin değerini bilirim hep organizasyon. Yeraltında operasyon. Deli mi bu derler hakkımı ararım. Yamuk yapınca da bana aklını alırım. Flow makinesiyim aktif glock. Rakip atağa kalktı hop attım blok. Kopardım ipleri geri tepti glock. Yeraltı talep naziklik yok. Underground benim malikâne. Senin giremediğin yerlere indi fare. Pislik dolu duvar is ateşten dümenden. Tiyatro gelir peşinden. Ölümden korkan ölmeyecek gibi. Gangsta rap bel büker güç alır özünden. Frekans karışır azrail önden. Yara yırtır sana cehennemden. Tek aksiyonları kaçmak izinsiz. İfade günleri bu adam dilsiz. Mekanım tamam diyene o zaman tamam gel de göndereyim vizesiz. Pimi çekilen bomba fırlatılan mermi. İki kalibre eski usul derbi. Teyip son ses yoğun bas altındayım. Dikkat desibel ağır. Görüyordum yapıyordu dağıtımı bozuyorduk rahatını gizimini gizini de buldum onu tanıdım ben ghettoları merdivene basama gecelere basaman. Hadi lan ortam bizi bu yollarda yıldıracaklar. İki grup fanatik saldıracaklar. İç savaş çıkacak hangisi haklar? Kimisi kör kalacak kimisi terör. Televizyondan görmediklerimi gördüm. Haberler burada asıl bu da telefon. Tek bir kanaldan haber. Eşittir ülkenin halinden bir haber. Dostlar mükemmel kaldım fos. Derler bana black boss. Saçılırken tehlike. Sokaktan aldım dost. Ağır gangster real hip hop ve pandomim. Ah, düşmandan olmaz dost. Amfetamin, kokain. Bozuk para gibi harcarım adamı. Kartımı bırakırım atarım imzamı tek diz. Sana yetecek zımba zımba kelimelerim. Yanımda yetişir talebelerim. Kürdana kızda ve kart dönelim ha. Adamı şahmat ederim tabi beni görmelisin yavrum. Ha göster kendini bana hadi gel.